Basın mensupları, değerli öğretmen arkadaşlarım. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Yıllarca özlediğimiz bir tablo, memurun, kamu görevlisinin hakkını savunmak için ilk defa bildiğim kadarıyla birlikte hareket ediyoruz. Bu konu önemlidir. Bu açıdan memnuniyet vericidir. Türkiye Kamu Sen, Türkiye Kamu Sen Eğitim Bölümü, Türkiye Eğitim Sen, KESK Eğitim Bölümü Eğitim Sen, Memur Sen Eğitim Bölümü Eğitim Bir Sen üç sendikanın üyeleri olarak birlikte bu eylemi yapmaktayız. Kavgam ekmeğim için, sevdam ülkem için diyerek her türlü tehdide gülerek bakıp kutlu mücadelemizin er meydanına koşan çilekeş, cefakar ve vefakar eğitimci kardeşlerim. Bugün buraya gelmek, haksızlıkların, hukuksuzlukların, alın terimizi, emeğimizi çalanların karşısında bir abide gibi dur- durabilmek her baba yiğidin harcı değildir. Memurları, emeklileri enflasyona ezdirme, ezdirmedik deyip ülkenin kaymağını yandaş çevrelere dağıtanları gördünüz. Günlerce siyasetçilerin, siyasetçilerin büyük bir nimetmiş gibi anlattığı toplu sözleşme tiyatrosunu izlediniz. Siz hep sustunuz ve beklediniz. Şimdi sıra sizde. Şimdi herkes susacak, siz konuşacaksınız. Bütün haksızlıkları, yüzsüzlükleri yalancıların suratlarına çarpacaksınız. Sayın basın mensupları, kıymetli arkadaşlar. Yıllardır diyalog, hoşgörü diyoruz. Yıllardır kamu görevlilerinin hak ve menfaatlerinin iletilmesi için mücadele veriyoruz. Elbette bu mücadelenin öncelikli hedefi kamu görevlilerinin toplu sözleşme, grev ve siyaset haklarının da içeren çağdaş I L O standartlarında sendikal haklarıdır. Biz süreç işin içinde hassasiyetimizi gösterdik. Hak mücadelemizde milli ve manevi değerlerimizi ön planda tutarak önce ülkem diyerek yer aldık. Ülkemizin geleceğini belirleyecek doktorları, mühendisleri, polisleri, vekilleri, hatta bakanları, nice çocukları, nice gençleri yetiştirenler biziz. Ne yazık ki yöneticiler tarafından her fırsatta hizmet üretmemekle, yan gelip yatmakla suçlanan da yine bizleriz. iki bin iki iki bin on iki yılları arasında ülke ekonomisi ortalama yıllık yüzde altı nokta sekiz oranda büyürken kamu görevlilerine büyümeden pay verilmemiş, büyümeye ne katkınız var ki denilmiştir. Ekonomik kriz dönemlerinde çalışanlarımızın haklarının budanması için bir fırsat olarak görülmüş, bu dönemlerde çalışanlarımız İşsizlikle tehdit edilerek sesleri kısılmıştır. Daha bir ay öncesine kadar <clears throat> yatırım paketi adı altında sanayici ve iş adamlarına iki milyar T L'lik bir kaynak yatırılırken memurlarımız ve emeklilerimiz tam beş aydır zam almadan yaşamak zorunda kalmışlardır. Bütçede
Zamını al başına çal! Hükümet zamını al başına çal! Hükümet zamını al başına çal!
Bütçede milli gelir de milletin ortak kaynağıdır. yetmiş milyonun ortak kaynağından milletin yüzde doksan dokuzu için ayrılan pay, milletin geri kalan yüzde birlik ayrıcalıklı kesimi için ayrılan pay kadar bile olamamıştır. Son on yıl içinde <clears throat> toplamda reel anlamda yüzde altmış sekiz büyük, e, büyüyen bir ülkede çalışanların pastadan aldığı pay azalıyorsa burada bir tutarsızlık ve adaletsizlik var demektir. Tüm kamu görevlileri dışlanmış, terk edilmiş ve aldatılmıştır. Toplu sözleşme ve grev hakkı kamu görevlilerinin uluslararası sözleşmelerden doğan anayasal haktır. Ancak yıllar süren mücadelemiz sonunda yapılan düzenlemede grev hakkı görmezden gelinmiş, toplu görüşmenin bile gerisinde bir sistem getirilmiştir. iki bin on iki yılının Nisan ayı itibariyle yıllık enflasyon yüzde on bir nokta dört olarak tespit edilmiş. Ocak-Nisan arasında fiyatlar genel düzeyde yüzde üç nokta dokuz bir artış göstermiştir. Nisan ayı başında yapılan Nisan ayı başında yapılanlarla birlikte son bir yıl içinde doğalgaza yüzde otuz üç, elektriğe yüzde yirmi iki, benzine yüzde yirmi üç, mazota yüzde yirmi iki zam gelmiş. Bu şartlarda ne kamu görevlilerimizin ne de emeklilerimizin insan onuruna yaraşır bir hayat sürme şansı kalmamıştır. Ancak hükümetin taraflı tutumuyla oluşturulan masa görevlilerimizi, emeklilerimizi, memurlarımızı, dul ve yetimlerimiz için sunulan maaş artış teklifi yüzde üç buçuk artı dört, yıllık toplam yüzde yedi nokta beşte kalmıştır. Dolayısıyla bu teklif dört yıllık enflasyon artışını dahi karşılamaktan uzaktır. Bir taraftan Türkiye ekonomisinin hızla büyüdüğünü, hızla büyüyen bir ülke olmakla övünen yetkililer, diğer taraftan memurlara ve emeklilere dört aylık enflasyon kadar maaş artışı teklifi sunması anlaşılır ve kabul edilebilir bir <clears throat> durum değildir. Türk memurluğu horlandı, itibarı zedelendi, aldatıldı ama hizmet üretmeye devam etti. Bizler yetmiş beş milyon vatandaşımızdan ayrı olmaksızın aynı geminin yolcularıyız. Gidişatın olumlu olmadığı gün gibi aşikardır. Bu gidişe dur demek hepimizin boynunun borcu, vatandaş olmamızın bir Gere- gereğidir. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Hakkımızı aramak, iktidarı uyarmak, Türkiye'nin demokrasiyle yönetildiğini, demokrasinin temelinde tüm kesimlerinin haklarının korunması, ülkemizin kaynaklarını adil bir şekilde paylaştırılması için yalnızca eğitimcilerin değil, diğer kamu görevlilerin, emekli, dul ve yetimlerin de seslerine kurak, kulak verilmesi için bugün buradayız. Şu bilin, bilinsin ki eylemimiz asla devletimize ve bizlerden hizmet alan vatandaşlarımıza karşı değildir. Bizler yıllardır eğitimlerimi, <clears throat> eğitimcileri yok sayan, sorunlarımıza çare üretmeyen, önümüzü tıkayan ve bizlere başka çıkar yol bırakmayanlara karşı demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Siyasi irade verdiği sözleri tutmamıştır. Toplu sözleşme görüşmelerinin dahi bir gün ak dediğine ertesi gün kara demiştir. İktidar olduğu dönem boyunca eğitimcilerin kazanmış haklarını geriletmek, yeni haklar vermemek için mücadele etmişlerdir. Seçim meydanlardaki vaatlerini unutmuşlardır. Bizleri eylemlik sürecine götüren neden işte budur. Toplu pazarlık masasında taleplerimizi dikkate almayan hükümet, memurlarımızın haklarını gasp etmiştir. Toplu görüşmenin dahi gerisinde kalan bu toplu sözleşme sistemi yetersiz ve yanlış, anayasa değişikliğinin Türk memuruna verdiği en büyük zarar olmuştur. Bu noktada eylemimize destek veren tüm eğitim neferlerimize, diğer kamu görevlilerine ve sivil toplum örgütlerine teşekkür ederiz. Bizim amacımız kamu görevlilerinin haklarını korumak ve geliştirmek. Sendikal taassuptan uzak, herkesi <clears throat> aynı içtenlikle kucaklayarak haklı davamız için yola çıktık. Demokratik, ekonomik, sosyal ve siyasal haklarımızı istiyoruz. Bizler bugün hükümetin <coughs> üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi için, tek taraflı uygulamalardan vazgeçerek tabanın sesine kulak vermesi için, büyümeden pay vermediği kamu çalışanlarına daha fazla cefa çektirmeden vazgeçmesi için, kapsamlı ve adil sosyal güvenlik sistemi için, adil bir gelir dağılımı sağlaması için, ülkemizin kaynaklarını faizciye, rantiyeciye değil, işsizliğe son verecek yatırım harcamalarına aktarması için, memurlarımızın gerçek anlamda toplu sözleşme ve grev hakkı için farklı statülerde <clears throat> istihdam edilerek haklarının geri, geriletilmesine dur demek için, onurunu, haysiyeti, kariyeri ve kaybettiklerini geri almak için şimdi yargı kararıyla, <clears throat> anayasa hükmüyle, uluslararası sözleşmelerle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bizlere vermiş olduğu hakları kullanıyoruz. Hakkımızı alana kadar mücadelemiz devam edecektir. Yaşasın toplu sözleşmeli grevli sendikal hak mücadelemiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber.
Ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Gün gelecek, yarın dönecek. Evet. Katılan, bu eyleme katılan bütün sendika başkanları arkadaşlarıma, sendika üyesi olan, olmayan bütün e, kamu görevli arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu noktada başlarına hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı gelmeyeceğine, gelecekse <clears throat> yanlarında olduğumuzu bildiririz. Teşekkür ediyorum.
Zafer direnen emeklinin olacak. Zafer direnen emeklinin olacak.